Bir daha söyle.
Diyorum ki bana sürpriz yaptınız, tamam zıkkım olsun. Ama bunu bu anı ölümsüzleştirelim diyorum. <laughs> Diyorum ki herkes yerine söyle. Ben ne yapacağım? Yakın. Çiğdem bunlar yanmıyor mu bir daha?
Deniz daha yanmıyor.
Ha?
Çok yaktık.
Bu çakmaklar da çok iyi yanmıyor.
Aa, bunu getirdim.
Bir daha yakacağız, bir daha üfleyeceğiz. Bu anı ölümsüz.
Bizi kandırmışlar. Dökülmesin diye.
Ben böyle sürpriz istememiştim.
Bize kaçı yalan yok.
Bizi kandırmışlar. Bu nasıl bir sürpriz?
Lan bunlar bozulmasın diye konu.
Ben
Bir saniye, bir saniye bir şey daha çekiyorum. Herkes kabul ettim artık. Ben İstanbul'dan her ayrıldığımda İstanbul'u alıyorum.
Hele bir doğum günüm alkışlayın.
Yalnız şimşek çarpmıyor artık.
Hele bunu bir...
Deniz, iyi ki doğdun Deniz. İyi ki doğdun. Seçil.
Kafam karıştı.
Alkış yok Seçil.
Yine alkışlam.
O videoyu geçtik. Bunu da yeni çekiyor.
Baştan çekeceğiz. Gel baştan çekeceğiz.
Yapma koyuyor.
Hadi. Herkes hazır mı?
Evet.
Hadi lütfen biraz sesinizi yükseltin.
Ya hangisini paylaşacağız Allah aşkına? İyi ki bir pasta aldık. <laughs> Yeter.
Deniz.
Ne?
Gel hele gel. Baksana bunu ne yapmış Çiğdem, hele bak.
Ulan elektriğimiz de gitmiş.
Ne yapmış kız? Böyle.
İyi ki doğdun Deniz. İyi ki doğdun Deniz.
Ay teşekkür ederim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Sen de varsın ben de.
Çok teşekkür ediyorum.
Baktı bizden ayırıyor. Hiç ses kalmadı. İyi ki doğdun dedi. İyi ki. Gülmekten soramadım, ne yapacaksın?
Ben bunları saklayacağım. Mumları da hatıra. Şu jelatini de saklayacağım. <laughs> Anam erimiş kız. Yiyelim mi artık arkadaşlar? Kes. Vallahi kesmiyorum. Kesmiyorum.
Hastane.
Para, he para lazımdı o yüzden. Aa kesildi.
Valla kesti.
Versene paramı. İşte para benim. Kızım versene. Karpuz çekirdeğini bilmeyen yoktur inşallah. Muhteşem bir tat. Bakın zivziknarı maalesef.
Aha da burada.
Aha da burada evet.
Bir tane kalmıştır.
Bir tane kalmış. Siirt'imizin meşhur narı. Karpuz çekirdeğini yemeyenler varsa çok şey kaçırır.